Tamam, hatta bir kişi gelip şuraya kadar gelebilir. Burada derinlik yok.
Tamam, ben gelirim.
Dizimin üstündeyim şu an. Gel hadi, gel hadi, gel hadi. Gel.
Karşıya geç, diğer tarafına geç. Artık müsaade edin. Bakalım.
Çima xwe meşgul dike ben mehram. Heta wer bê aş bir berjê
Her sê ketine neqan. Sualtı süsle arama kurtarma görevi yapmaktayız. Yaklaşık 3 yıldan beri 25'e yakın hayatını kaybeden insan kurtardık. Çıkarttık cenazelerini. Genellikle bizim Batman'da mısır sulamasından dolayı Dicle Nehri'nin vahşi sulamadan dolayı resmen çamur akmaktadır. Bu çamurdan dolayı da vatandaşlarımız yaklaşık mesela yarım metrelik ve 1 metrelik sularda giderken birden 5-6 metrelik su diplerine inmektedir. Hayati bir risk oluşturmaktadır. Zaten bizim bu genelde 74 kilometrelik çevremizde Batman etrafında vahşi sulamadan kaynaklanan görüntünün olmadığı sular, kum ocaklarının kazdığı, kepçelerin kazdığı kuyu çukurlarıdır. Şu ana kadar çıkardığımız vatandaşların hepsi yaklaşık 1 metrelik su seviyesine gidip direkt 5-6 metrelik su seviyesine düşmesinden kaynaklanmıştır. Kesinlikle tek başlarına balık avlamaya ve tek başlarına kesinlikle yüzmeye gidilmemesini talebinde bulunuyoruz.
Bir kişi suya düştükten sonra kurtulmak için nasıl davranması gerekiyor?
Kişi eğer ki zaten öncelikle söyleyeceğimiz yüzmeyi bilmiyorsa kesinlikle bilmediği yere girmesin. İlk yapacağı yüzmeyi bilmiyorsa suya girmesin. Ki olası bir durum olursa düşerse kesinlikle panik yapmasın. Bizim buradaki nehirler akıntılıdır. Kesinlikle eğer ki akıntıya doğru gidiyorsa sırt üstü kendini bırakır, panik yapmayacak. Bağırabiliyorsa bağırsın ki kişi onu kurtarmaya gelen İnsanlar varsa da rahat bir şekilde olsun. Karşısındaki insanı onu kurtarabilecek pozisyona girsin. Çünkü burada boğulmaların %90'ı kurtarmaya giden vatandaşı karşı tarafta beraber boğuluyorlar. Yapacak panik yapmayacak, elinden geldiğince kendini sıkmayacak. Sıkmayacak, çırpabildiği kadar çırpınacak. Yani çırpınacak ta ki onu kurtarabilecek arkadaşlar geldiği zaman bir ip, halat, ona benzer can simidi attığı zaman onu tutacak. Eğer ki vatandaş gelirse kesinlikle direkt ona sarılmaya kalkmaya sarılırsa ikisinin de boğulacağını bilmesi gerekiyor.
Suya düşeni kurtarmak isteyenler nasıl bir yol izlemelidir?
Kesinlikle eğer ki görürsünüz suyun kenarında bir boğulma tehlikesi yaşayan biri olursa, yüzme eğer ki bilmiyorsa kesinlikle kurtarmaya gidecek. Çünkü reflekstir. O can havluyla karşısındaki insanı direkt boğazına sarılır. Yapacağı eğer ki yüzmesini biliyorsa, iyi bir durumdaysa arkadan, boynun arka tarafından kafasını yakalayıp çekmesi gerekiyor. Eğer ki yüz yüze baktığı gibi karşıdaki direkt boğazını sıkıp direkt onu suyun dibine indirir. Ki ayrıyeten eğer ki bunu da yapamıyorsa yanında varsa bir ağaç dalı ya ip olur, battaniye olur, ona benzeri fırlatabileceği, yetişebileceği bir dal uzatır, o şekilde davranır. Hava sıcaklığının hakikaten normal dereceden yüksek olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Kesinlikle çocuklarımızı yaz kurslarına falan yazılmaları gerekiyor. Aileleriyle beraber yani teşvik etmemeleri gerekiyor. Çaylara, nehirlere, barajlara, elinden geldiği kadar çocuklarıyla beraber havuzlara yönlendirmeleri gerekiyor.
Bölgemizde çok yoğun bir şekilde boğulma vakaları meydana gelmektedir. Daha öncesinde olası bir boğulma vakasında maalesef Bitlis'ten veyahut da başka illerden dalgıç ekibi gelmekteydi. Bu da onların geliş süresi çok uzun sürmekteydi, saatler sürüyordu. Vatandaşların ciddi tepkisinden neden olmaktaydı. Bu olumsuzluklara karşı 2019 yılında 4 kişilik sualtı arama kurtarma ekibi oluşturuldu Batman İtfaiyesi'nde. 2020 yılında arama kurtarma botu gibi ekipmanlar temin edildi. Bu ekipmanlar temin edildikten sonra artık su üstü de arama kurtarma imkanına kavuştu dalgıç ekibimiz. Şu ana kadar çok başarılı bir şekilde müdahaleleri gerçekleşmiştir. 2022 yılında bu sene maşallah yağışlarımız çok iyi oldu. Barajlarımız doldu. Baraj kapaklarının açılıp suların ani yükselmesi sonucu şu 5 ay zaman zarfında 14 vatandaşımız, boğulma tehlikesi geçiren 14 vatandaşımız ve 5 hayvan dalgıç ekibimizin hızlı müdahalesiyle kurtarılmıştır. Bizim bölgemizdeki sular hayati tehlikesi çok yüksek olan sular. Kışın özellikle baraj kapaklarının açılması, suyun seviyesinin yükselmesi ekibimiz tarafından ekibimize ciddi bir risk oluşturmakta. Ve yazın da özellikle mısırların sulanması sonucu Batman çayına bildiğiniz çamur akmakta. Olası bir boğulma vakasında dalgıç ekibimiz ciddi zorluk çekmektedir. Çünkü görüş mesafesi zaman zaman sıfır noktasına gelmektedir. Çok zor şartlar altında arkadaşlarımız görev yapıyor. Bundan sonra inşallah çok iyi başarılara imza atacağına inanıyorum arkadaşlarımızın.